Arts, what's poppin', my G?
Harman, kardonum içi patlar. Run run, gacı gelip beni darlar. Yeah. Harman, kardonum içi patlar. Run run, gacı gelip beni darlar. Yeah, yeah. Olamam Jimmy, giyemem slim fit. Bebeler trippy, bakma sen de trip trip. Yeah, şişeden sipi, göremiyorum bitti. Hedilerim sinsi ama bizde dimdik. Yüz numara bir numara bir numara. Bana da lazım bir olsun kronik. Poligondayım, vurdum on iki o biçi. Pozitif çok iyi benimki hobim. Mobilim duramam trendin topiki. Bu skill ama yok beklemesi. Kaçtıran yok benim sana seslenesim. Listenden hemen beni sil. Arts beat'te squad'ım L S U. Harman, kardonum içi patlar. Run run, gacı gelip beni darlar. Yeah. Harman, kardonum içi patlar. Run run, gacı gelip beni darlar. Gacı gelip beni darlar. Çıkmaz başım eden hep dardan. Havlar benim elimde tasman. Blöfüne fuck with the blöfüne aslar. Yaslan arkana dinozorlar. Jurassic Park dolu çıktık ormandan. Klasik lan bu parça ortamda. Bankam rakamı da yedisini katlar. Oluyorum pislik peşindeyiz yetlik. Squad'ı birlik. Bana sorar kimlik. Oynuyoruz misli. Durumlar win-win yeah. Şeytanları hapsettim, dans edip üstünde raks ettim. Zamanımı bekleyip ben de sabrettim. Duramam çünkü seni peki mahvetti yeah. Harman, kardonum içi patlar. Run run, gacı gelip beni darlar. Yeah. Harman, kardonum içi patlar. Run run, gacı gelip beni darlar.
Ben de orada var. Yerim onu. Allah orada var.
Arts, what's poppin', my G?
Harman, kardonum içi patlar. Run run, gacı gelip beni darlar. Yeah. Harman, kardonum içi patlar. Run run, gacı gelip beni darlar.